Düzce'nin Gümüşova ilçesi Yongalık köyünde fındık bahçesinde ot biçen Yalçın Çavuş toprağa gömülü bir şekilde bir taş buldu. Bulduğu taşı eve getirip internetten araştırma yapan vatandaş taşın göktaşı olabileceğini iddia etti.
Fındıkta ot biçiyordum. Bir taşın parıldadığını gördüm. Almak istedim. Biraz sıcaktı. Soğumasını bekledim. Biraz su döktüm. Ve aldım eve getirdim. Ve evde de biraz inceledim. Tekrar yıkadım evde. Biraz çamur da düştüğü taraf, düştüğü bölge. Biraz da yeri oymuştu. Evde de biraz inceledim. Işık, ışıldamasını gördüm. E, interneti açtım. İşte mermere yazı yazması gerekiyor, gerektiğini söyledi. Mermere yazı yazıyordu kahverengi bir şekilde. Ee, şey diyordu, tükenmez kalemle yazı yazın, yazmaması gerekiyor diyordu. Yazı yazdım, yazmıyordu. Hani ateşe attım, ateşte de yanmadı. Ondan sonra işte şeyim fazlalaştı, göktaşı olabileceğini düşünüyorum. İşte
Ne zaman getirdiniz?
parıldamasından ve ışık saçmasından, ışığa tuttuğumda güneşte çok aşırı bir şekilde parladığını, her tarafını parladığını hani gördüm. Mesela ışık, ışığın altına tuttuğum zaman da aynı şekilde. İşte sokağa çıkma yasağı da olduğundan birkaç gündür öyle durdu. İstanbul'a falan da gidemeyeceğimiz için işte yetkililerin bunu incelemesini istiyorum.